Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Bilgi Sigorta Aracılık Hizmetlerinin konuğuyuz. Yanımızda işletmemizin genel müdürü Mehtap Kara bulunmakta. Merhabalar Mehtap Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Mehtap Hanım, Bilgi Sigorta ve Aracılık Hizmetlerini tanıyabilir miyiz?
Ee, tabii ki e, Bilgi Sigorta bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kuruldu. Başlangıç olarak küçük bir ofisle başladık bu işe.
Evet.
Ee, şu anda bir merkez merkezimiz, iki tane de şubemiz bulunmakta. Elementer branşta hizmet vermekteyiz. Ee, on dokuz tane personelimiz bulunmakta. Ee, bu kadar. <laughs>
Gerçekten baktığınız sergide harika bir işletme. Kayseri halkına mükemmel bir hizmet sunuyor. Peki Mehtap Hanım, elementer sigorta dedik. Bizler öğrendik sizler sayesinde ama bir de izleyicilerimiz merak ediyor olabilirler. Detaylı olarak aktaracak olursak neler söylersiniz?
Ee, elementer branşa kasko, iş yeri, mühendislik, mali sorumluluk poliçeleri, e, ana branş olarak girmekte. E, bütün branşlarda hizmet vermekteyiz.
Evet, elementer sigortacılık adına aslında burada bütün hizmetler veriliyor. Peki hizmetimiz sadece Kayseri halkına mı yoksa Türkiye geneli hizmet verebilme kapasitesine sahip miyiz?
Evet. E, Kayseri dışında tabii ki diğer illerde de hizmet vermekteyiz. E, Doğu olsun, Batı olsun, yani bütün illerde neredeyse müşterimiz bulunmakta.
Evet, çünkü olabiliyor burada Kayseri'de çalışan bir memur daha sonrasında tayini çıktıktan sonra belki sizlerden vazgeçmeyebilir.
Evet, genelde oluyor.
Sizlere tekrar ulaşarak aslında bir telefonla e, faks yoluyla dediğimiz sistemle sigortasını devam ettirebiliyor.
Evet, hizmetten memnun kaldığı için sigortalı vazgeçmiyor. Ee, yani çok uzaklara da gitmiş olsa acenteliğimizden yaptırmaya devam ediyor.
Mehtap Hanım, bize ulaşmak isteyen kişiler, şahıslar, kurumlar, kuruluşlar nasıl ulaşabilirler?
Telefon ve internetten istedikleri zaman ulaşabilirler.
Evet, yani telefon yoluyla aslında bize ulaşmaları ya da internet yoluyla bizim onlara tamamıyla birebir e, ilgileneceğimizi gösteriyor. Bu da kurumsal yapımızı ön plana çıkıyor. Peki bizi bu sektörde diğer işletmelerden ayıran özelliğimiz nedir?
Ee, en büyük özelliğimiz, e, sigortalarımızın bize yirmi dört saat, e, boyunca ulaşabilmesi. Özellikle hasar anında, e, gece de olsa hiç fark etmez, e, istedikleri hizmeti alabilirler.
O zaman şunu anlıyorum, burada çalışma saatlerimiz yok. Yani tam anlamıyla yedi yirmi dört hizmet vermekteyiz.
Evet. Aynen o şekilde.
Peki hedeflerimiz neler? Geleceğe yönelik muhakkak hedeflerimiz vardır. Bilgi, sigorta aracılık hizmetleri olarak nelerdir?
Şu anda iki tane şubemiz var. E, bu şube ağını genişletmek istiyoruz.
Evet.
E,
Yani sadece Kayseri'de mi peki genel olarak Türkiye genelinin bir başka bölgesinde düşünüyor musunuz?
E, şu anda Kayseri'de var ama ilerleyen zamanlarda diğer bütün illerde de yapmayı düşünüyoruz.
Evet, şube olarak şu anda on dokuz ekiple hizmet veriyoruz. Doğru mu anladım?
Evet, on dokuz tane ekibimiz bulunmakta.
Çok ciddi bir rakam baktığınız takdirde bir sigorta acentası olarak. Bu arada sizler seçkin e, sigorta firmalarıyla çalışmaktasınız. Sanırım bünyenizde dokuz tane e, firmanın e, çalışma sistemi bulunmakta.
Evet. Şu anda evet dokuz tane acenteliğimiz bulunmakta.
Evet.
İlerleyen zamanlarda e, bu daha da fazla olabilir.
İnşallah gerçekleştirirsiniz diyoruz. Yani insanlar buraya geldiklerinde nerede olursa olsunlar istedikleri sigorta acentası ile çalışmış gibi olacaklar. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Evet.
Son olarak buradan sektörünüzle ilgili sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz teşekkür ederiz. E, bilgi sigortaya uğramadan kesinlikle poliçe yaptırmayın.
Evet, gerçekten doğru söylediniz. Bilgi sigorta diyoruz. Aracılık hizmetleri önemli diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını dileriz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Kayseri'de bulunan Bilgi Sigorta Aracılık Hizmetlerinden seslendik. Mehtap Hanım gerekli bilgiyi aktardı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun öncelikle Bilgi Sigorta Aracılık Hizmetlerine uğrayın ve danışın diyoruz. Söz Merkez Stüdyolarında.